Su.
Efendim?
Boynun ağrıyacak. Hadi dik otur. Boynun ağrıyacak. Kalk bak, daha düzgün.
Tamam iyiyim ben. İyiyim böyle tamam. Annem. Annem. Canım.
Aç mısın?
Saçlarımı mı kestirsem acaba? Şöyle şuradan kestireyim diyorum ha?
Kestir, çok yakışır. Çok yakışır, kestir.
Acaba kestirmesem mi ya?
Kestir kestir, sana kısa çok güzel gidiyor. Çok yakışıyor.
Ama eğer şimdi kestirmezsem böyle şey olur. Yani biraz daha uzun böyle hani.
Bak hep kırılmış.
Ama kestirdiğim zaman da çok güzel oluyor değil mi?
Evet, çok yakışıyor.
Ay. Sen su içtin mi?
İçtim.
Doğru söyle.
İçtim.
İçtin mi?
İçtim bugün, 2 bardak içtim.
Hadi bir fırt al.
2 bardak içtim bugün.
Al, al, al sen al. Annem. Annem.
Su.
Efendim canım.
Laktozsuz süt kalmamış.
Nasıl kalmamış ya?
Laktozsuz süt yok.
Ama ben normal süt içemiyorum ki, biliyorsun bunu ya.
Dışarıdan kahve söylüyorum bize hemen. Su, ne yapıyorsun?
Laktozsuz süt var mı ona bakıyorum ya.
Yok dedim ya, bitti.
Ya dün akşam vardı. Burada işte Onur ya. Burada işte Onur ya. Burada duruyor.
Hani nerede?
Burada duruyor işte.
Of, elimi yaktım herhalde ya. Parmağım yandı.
Aloe vera al, çok iyi gelir. Al. Al. Oh. Oh, hemen geçecek bu şimdi. Bütün yangınını alacak bunun.
İz kalır mı?
Kalmaz, kalmaz. Aloe vera bu. Her şeye iyi geliyor. Oh. Bana da çok iyi geldi. Onur.
Hı.
Ya hani ben geçen hafta Kuşadası'nda kafamı dolaba vurmuştum ya.
Evet.
Kafatasım çökmüştü içeri.
Ya evet, vurmuştun, gördüm evet.
Ya benim o günden beri başım dönüyor ya.
Ama geçti ya, bir şey kalmadı.
Ya geliyor baş dönmesi, gidiyor sonra tekrar.
Susuzluktan olabilir belki.
Hayır hayır ya, böyle mide bulantısı da var.
Tamam, MR'a gideriz. En ilk zamanda MR'a gidelim.
Olmaz, MR beni çok kötü yapıyor biliyorsun. Başım falan dönüyor ya.
Su az içtin sen. Bir su iç.
Buz var mı dolapta?
Var. Buzlu bir su. Ben yapayım mı sana?
Ben yaparım.
Canım. Annem.
Çok güzel yaratıklar ya.
Evet.
Çok seviyorum ben bunu ya. Annem.
Çok tatlı, çok.
Feci. Hadi canım.
Ne oldu?
İnanamıyorum.
Ne oldu?
58.5.
Ne?
Evet.
Süper, süper, süper.
Nasıl ama?
Süper, süper, süper.
Nasıl? Hı?
Çok iyi yani. Taş, taş, taş.
2 gün içerisinde 1,5 kilo daha vereceğim, göreceksin.